أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Hamd, salat ve selamdan sonra bütün İslam hakikatı La ilahe illallah'ın etrafında döner. Daha önce de belirttiğimiz gibi tevhid la ilahe illallah kelimesidir. Bütün peygamberlerin davet ettiği kelime la ilahe illallah'tır. Bu mucmelen manası nedir? İbadet tek Allah'a yapılır. İnsanların ırzında, namusunda, bütün hayat alanlarında hükmedecek tek Allah'tır. Allah dışı hükmedenlerin hepsinin hükmünü bir Müslüman la diyerek kufru bu tağutu yapmıştır. Onları tekfir etmiştir. Onları reddetmiştir. İnsanların ırzında, namusunda hükmedecek kim olacak? Yaratıcı olması gerekir. Bir olması gerekir. Annesi babası olmaması gerekir. Kainatı yaratması gerekir. Ona biz ancak muhakeme oluruz. Onun hükmünü ancak kabul ederiz. Onun hükmü nedir mesela? Onun hükmü cihattır, onun hükmü namazdır, oruçtur, zekattır, muhakemesidir. Biz ancak onun bize gönderdiği şeriatla yasalanırız. Öyleyse kim Allah'ın yasası dışında bir yasaya giderse, dikkat edin, yasaya giderse kafir olur. O kim olursa olsun. Ebu Yunus denilen bir e, Azerbaycanlı arkadaş bazı şeyleri söyleyerek muhakemenin icabetinin küfür olmadığını söylüyor. Bu havariciler diyor, havariciler diyor. Nisa altmışı okuyor, onu da yanlış okuyor tabi. Meseleyi iyi idrak etmeden hep dolandırıyor, bazı güya usulü sözler söyleyecek. Lazimul fi'li leyse bi fi'lin, lazimul kavli leyse bi kavlin. Yani böyle mefhumi muhalif, böyle bazı usulü kelimeleri ezberlemiş. Onu da nasıl, nerede kullanacağını bilmiyor.
Ve zanla hükmedenin havariciler olduğunu, bilmem ne olduğunu söylüyor. Sonra Ömer radıyallahu anhu'nun Hatib bin Ebi Belta meselesine değinerek Hatib bin Ebi Belta o zaman cahildi, zanla hükmettiğini gibi söylüyor. Yani sözleri çok çelişkilidir. Daha önce de söyledik, bir insanın meclise gitmesi ya da muhakeme duvarının arasına girmesi, kimse buna küfür demez. Bu zaten küfür değildir. Ama bir insanın muhakemelik bir durumu olduğu zaman, tağut onu muhakemeye çağırdığı zaman, o da muhakemeye giderse, yok bu küfür değil diyen adam, o adam tevhidi bilmemiştir. Çünkü mesela örnek olarak benimle herhangi birisinin arasında bir muhakemelik durum oldu. Ben ona dersem hadi muhakemeye gidelim. Adam diyor ki bana ben gelmem. Muhakemeye gitmek küfürdür. Ben gittim onu şikayet ettim. Muhakeme onu aynı benim onu çağırdığım gibi muhakemeye çağırdığı zaman gitmesi niye küfür olmasın? Bu küfürdür. Çünkü muhakemeye gidiyor. Muhakeme duvarısının arasına gidip oraya davete gitmiyor. Muhakemeye gidiyor. Bu da nedir? Küfürdür. Ondan dolayı Allahu Teala Maide suresi kırk ikinci ayette ne diyor? Semma'ûne lil kezib. Onlar yalana kulak asarlar. İcabet ederler o yalana. Ekkâlûne lis-suhd. Çokça haram malı yerler. Basit insanları kandırarak mallarını yerler. Fe in câûke, sana geldiklerinde fahkum beynehum, aralarında hükmet. Allahu Teala burada onların peygamberin muhakemesine gelmelerini olduğu gibi muhakeme görüyor. Ev a'rid anhum, ya da onlardan yüz çevir. Ve in tu'rid anhum, eğer sen onlardan yüz çevirirsen felen yedurruke şey'en, onlar sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Ve in hakemte, aralarında hüküm verdiğin zaman edersen fahkum beynehum bil kısti, aralarında adil bir şekilde hükmet. İnnallaha yuhibbul muksitin, Allah adil olanları sever. Adaletle hükmedenleri Allahu Teala sever. Ondan dolayı bir insan ancak Allah'ın şeriatına gider. Daha önce de Allah Resulü ne diyor? La ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Hiçbir mahluka, yaratıcıya itaat yoktur. Eğer Halika, yaratıcıya isyanda bulunursa. En büyük isyan da şirktir. İnsanları kendi ibadetine, hükmüne çağırıp da bir insan da onun hükmüne icabet ederse bundan daha küfür ne olacak? Ondan dolayı Allahu Teala Nur suresi elli birde bize ne diyor? İnneme, hasırdır bu. Ancak ve ancak kâne kavlel mu'minin. Müminlerin sözü nedir? İzâ du'û ilallahi ve rasûlihi. Allah ve Resulüne çağrıldığı zaman ne diyecek? Liyahkume beynehum. Aralarında hüküm vermesi için ne diyecek? En yekulu semiyena ve atana. İşittik ve itaat ettik. Ve ulaike humul muflihun. Allah Teala diyor ancak onlardır kurtuluş erenler. Ve men yuti'illaha ve rasulehu devamında diyor. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, tağutlara değil.
Ve yahşallaha, bilerek de Allah'tan korkarsa ve yettaki, Allah'ın buyruklarını yerine getirirse fe ulaike humul faizun. Ancak ve ancak onlardır kurtuluşa erenler. O zaman bir Müslümanın merci nedir? Allah ve Resuludur. Felsefeye gerek yoktur. Yani birileri işte filan hocanın, filan hocanın, filan hocanın, Kur'an artık sünnet bunlara yetmemiş, bu din tamamlanmamış, hala filan hoca, filan hoca, filan hoca. Filan hocanın bakışları bize lazım değil. Adam İbn-i Teymiye diyor. İbn-i Teymiye Ayşe annemize iftira ediyor. Allah'ın ilminde şüphelenmiş diyor. Aynı şekilde İbn-i Teymiye Er-Reddu alel Bekri, Sufilerin başı olan Bekri'ye diyor ki biz Allah'a ibadet eder gibi siz de kabre ibadet ediyorsunuz. Cehaletin yaygınlığından dolayı ben sizi tekfir etmiyorum. Yani bugün kendisine selefi diyen insanlar yani İbn-i Teymiye'nin kitaplarını okuya okuya kafaları karışıktır yani. İbn-i Teymiye kendisi hoca olabilir. İbn-i Teymiye ismet sahibi değildir yani. Her tarafta İbn-i Teymiye uyuyorsunuz. Yani İbn-i Teymiye de iyi anlamamışsınız. Bence siz inancınızı bir daha araştırın. Siz diyorsunuz cehalet mazeret değildir ama İbn-i Teymiye hocanız Bekri'ye cehaletin mazeret olduğunu söylüyor. Ve aynı şekilde Ayşe annemize küfür ittihamı yapıyor İbn-i Teymiye. İbn-i Teymiyeci olmayın. Kur'an ve sünnetçi olun. Hangi sünnete tabi olun? Sahih sünnete tabi olun. Bir hadisin senedini araştırarak hadisi söyleyin. İlmin emaneti budur. Birilerine cahil demek, birilerine ahmak demek, birilerine hakaret etmek, bu şekilde bir insan üstün çıkamaz. Onun için hepimiz kıyamet gününde Allah'ın huzurunda Allah'a hesap vereceğiz ve böylelikle e, bir insan ne söylüyorsa söylediğine dikkat etmesi gerekir. Bu da kısa bir şekilde Azeri arkadaşlarımıza özellikle e, bir nasihat olsun. Allahu Teala kalbimizi ve ayaklarımızı dinin üzerine sabit kılsın. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.